Mola vermeden çalışmaya devam. Nasıl olacak?
Hocam birazdan. Tamam mı lan da verin.
Daha var. Nereye? Aşağı mı?
Ha, buraya koyalım.
Unutulan çok önemli bir değerimiz, iyiliğin her geçen gün artık tekrar kıymetinin anlaşılmaya başladığı dünyamızda bugün 10 Aralık İnsan Hakları Günü kapsamı içerisinde bizler de tüm Türkiye'de İHH İnsani Yardım Vakfı ve vakfa bağlı derneklerimizle iyiliğe en çok ihtiyacı olan, gerçekten bir milletin başına gelebilecek en büyük felaketlerden birinin savaş olduğunu biliyoruz. Ve 10 yıldır bitmeyen bir iç savaşın devam ettiği Suriye'de Suriyeli kardeşlerimize göndermek üzere bir tır iyilik toparladık. Kısa sürede yaptığımız bir organizasyonla bu tırımızı oluşturduk.
Ey bizi işiten, gizlediklerimizi ve açık ettiklerimizi bilen Allah'ım. Ey sonsuz merhamet ve cömertliğe sahip olan Allah'ım. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Ahmet abi çekil oradan Ahmet.